Merhaba arkadaşlar. Ben futbol kartı kitabı aldım. Böyle içine kartlar var böyle. Biz şöyle aldık. Aslında böyle oyuncular oluyordu. Ama biz farklı aldık. Bir de ben böyle stickerlar koydum buraya. İçindeki kartları size göstereceğim. Böyle. Adlarını demeyeceğim. Ben böyle göstereceğim size. Öyle yakından da göstereyim. Diğer sayfaya geçelim. Azıcık konuşmayacağım. Böyle bir sürü kartlar var. Aslında bir daha da var. Ama içine bu kadarı sığabildi. Burada bir tane kartım yok. Onu birine vermiştim ödünç. Ama onu geri alacağım. 92'lik Haaland'dı. Ama ilk başta 95'lik vardı. Ödünç olarak 92'lik Haaland verdim ona. 93'lük Visca var. 98'lik Ronaldo. 97'lik Neymar ve Lionel Messi. Arkadaşlar biz bunu aldığımızda bu kitabı içinde 4 tane Pokemon kartı vardı. Hani kitabın içinden 4 tane Pokemon kartı verdiler. Yani bilmiyorduk. Birden aldık, içinden bunlar vardı. Sevindim Pokemon kartı olduğu için. Böyle Bale.
Bunlar hologram kartlar. Muhammed Salah, Hakan Çalhanoğlu, Milot Rashica, Osayi Samuel, Bruno Fernandes, Abdülkerim Bardakçı, Jose King, Masuaku, Arthur, onu okuyamıyorum ama Masuaku'yu okuyabiliyorum. Cristiano Ronaldo, Ribery. Arkadaşlar böyle Mbappe. Size hatta bir tane bir şey göstereceğim. Bu kitabı aldım piyasada. Yok, Steam'den almıştım. Böyle içinde şu Mbappe veriyorlar ama azıcını kestik sığsın diye. İçinde bunlar var. Gerçekten istatistikler, futbolcu kartı, sticker, poster var. Yani böyle. Bunlar stickers'ları. Bunun posteri de var. Ama onu şu anda sonra gösteririm. Ya da göstermeyeyim şu an. Böyle. Buraya Nwakaeme'yi koymuştum. Unutmuştum ama buraya aslında Brawl Stars'ı koyacaktım. Burada bir tane Brawl Stars kartı yok. Arkadaşlar böyle çok güzel. İçine bayağı bir şey sığabiliyor. Videomuz bu kadardı. Bu videoya abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın.